Eve geldim, dedim ki bu tuşlara ne oldu? Soruyorum. Annem diyor ki ben bilmiyorum. Dilan'a soruyorum, bilmiyorum. Ebru'ya soruyorum. Evdeki herkese soruyorum. Hepsi diyor ki biz bilmiyoruz. Bu tuşlar nereye gitti amına koyayım? 8 tane tuş yok klavyede. Beyler şimdi şu VS'yi bir izleyelim. Oğlum vurmayın adama 3 kişi ya. Jaguar VS atalım mı Jaguar? Şartla yakmalıklar kalmış beyler. Hakan her şeyi ayarlamış. Şartla yakmalıklar kalmış şu an. İlerliyoruz. Şöyle sağda Asas var arkamda. Bu adam biz kovalamadık. Adam geri döndü bizim yanımıza. Şimdi ben döndüm, bir daha kaçacak. Heh, sen adamsın be kardeşim, gel. Gel vs. Hay senin yapacağın işin. Hadi. Hadi kardeşim, hadi hadi hadi. Bir kereden bir şey olmaz, hadi. Hadi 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 hadi. Chat adam ne yapıyor çözemedim şu an. R'ye basıp saldıracak yani. Yapacağı şu. Kessem ayıp olur mu acaba ya? Olur bence. Hadi hadi abicim hadi. Hadi kardeşim benim. Şuna bir spike, bir törs, bir 70. Adamın master'ı öttü dediğimde ötecek. Hazır olun. 3 saniye sayın, adamın master öttü. Canı Jaguar'ın U'sunda. Öldün çık. Aa öldü diye bıraktım, ölmemiş lan. Spike sekti chat, bizde şans yok chat, şans. Şans yok chat bizde. Az sonra upgrade başlayacak. Şartla 8 şartla şey kalmış sadece. İsmi neydi? Yakmaklar kalmış. Bugün 9 şarda alıyoruz. Sonra Reb 15 yapıyoruz. Nasıl bir hurafe uydurduysam kendi kendime ben bile inanamadım buna. O kral yayın açmış. Merhaba. Merhaba kardeşim. Hoş geldin. Şimdi şu ufalmamızı basalım. Şuradan soldan bize ekmek var mı burada? Bence yok. Buradan bir şey çıkmaz. Bir ilerleyelim. Buradan bir bok çıkmaz. Şu sağdan iki parti okçu geliyor. Gene kanserler geldi. Bana malis attı. Kim attı hiçbir fikrim yok. Çünkü ekranım alanımda kimse yok. Şu arkadaki mi attı acaba? Beyler hemen şunu çalabilir miyiz? Hayır. Oo boz taşı geber. Geber. Şuradan şunu hemen çalıyoruz. Şunu çal abi hızlı bir şekilde. Lan çal. Çal Murat. Çal. Sikerim oyuncağını oyunu. Şu bir. Hemen 3 kill yaz bana buradan. 3 kill hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. Şu 2. 2 oldu. Bu 2 oldu. %102. %102. Şu 2. Hemen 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 hemen. Şu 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 şu. Lan hadi Murat elinin ayarını sikim hızlı.
Haydi bu KS'ye gidecek. Hayır. KS'ye gitti. Hemen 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 hemen. Kim gider? Kim gider buradan? Şu. Lan oğlum adamlar yok oldular ya. Okçular arkadan bana sıkıyor. Şunları zes. Şu mage'i alacağım. Şu mage. Lan Nova yedik. Spike Thirst geber. Bu da bende kaldı. Hemen Nakosta. Bu ölmez. Bir saniye beyler. Bix'ler kafayı yedi. Durun durun durun. Daha burada yapacak şeylerim var. Dur. Hemen ne yapıyoruz buradan?
Stefan Cardo Vardaton Seri Hiririm I P K.
Bir saniye chat, alt taptaydım. Bağışa bakıyordum. Bakamadım da onu. Soldan ilerliyoruz. Bak şu. Hemen şunu alıyoruz. Ama kuruyan bizi kitleyebilir bunu aldıktan sonra. Bilginiz olsun. Bu ölmez bu arada. Öldü lan, öldü lan, öldü lan. Geber. Öldü. Şuna bir 75. Güzel 75. CP buga girdi bu arada. Şansıma sokayım. Şunu hemen alabilir miyiz? Bunu da kestik. Mage bir daha çek çek çek. Çek yanına, çekmedi amına koyayım. Çek. O da öldü. Gel buraya. Çek asası, çek asası. Çek. Adam sana ne söyleyecek şimdi var. Aa, price çekti. Asası çek, asası. Çek. Hele boşa attı. Şimdi. Adam ne sövüyor şimdi? Lan ölmedi. Skill sekti chat. Chat kalabalıklaştılar. O zaman biz de hemen şöyle yalandan bir girelim işlerine. Vur bakayım. Vur vur soyu vurmaya devam. Hemen okçu. Lan ay 80 mi geldi? Güzel. Top. Kuruyan ne ya abi, kuruyan işi bozdu ya. Ben buraya girip burayla burada şov yapacaktım. O kuruyan işi bozdu. Kitleyecek, ben öleceğim. Şu okçuyu alacağım beyler oradan. Şu adamı alacağım. Alıp öleceğim. Deneyelim mi? Kesim kuruyan da beni kessin. Kuruyan kitlemeye geliyor. Kitlemeye geliyor. Şimdi kitlesin lan. Kitle kitle kitle. Boşa gitsin kitleme. Kitle. Kitle, adamlar uzak. Öldü kuruyan. Öldü kuruyan. Ölecek. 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 Ölmez. Hemen bir slide uçuyoruz soldaki asasa. Headshot. Ölmüyor ama. Okçu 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 okçu. Buraya gidebilir miyiz beyler? Deneyelim. Ya da dur, garanti oynayacağım ya. Ağaca takıldık amına. Ağaca Monkey sen ne kafa mı? Kalk siktir git buradan ya. Yürek mi yedin oğlum sen? Haydi bay bay. Haydi öleceksin öleceksin. Ton at. Ton at. Lan slide atacak. Durdu çar. Bileydim böyle olacağını ama ölecek. Başka şansı yok. Eğer kalabalığın içine... Lan spike sekti. Oğlum bu adamın harbiden hayattaki tüm şansını kullandı şu an. Spike'ın sektiği yere. Slide fena atmıyor ama biraz daha iyi olabilir. Kısa atıyorsun. Biraz daha uzun atabilirsin. Arkadan birileri sıkıyor bana. Öldüm bu arada Monkey. Öl. Öl. Minor atıyor pezevenk. Bak o dönüşümü izleyin arkadaki okçuya. Bu size gelsin bu dönüş. İzleyin. İkisi aynı anda ölecek bak. Şuna bir 75. Böyle bir dönüş yok. Kalk siktir git buradan diyeceğim. Ton atmazsa.
Dönemedik lan. Lan oysa ki çok güzel 75 atmıştım. Uçan 75. Sana bir yalandan ezik skill Jaguar. Match öldü. M20 attığı yeri gördünüz mü? Bu adamı uçan spike lan geber. Sen geber, öldü biri. Gel kovala. Monkey hazır mısın ölmeye? Kalk siktire git buradan diyeceğim. Abi bu adamda bir bal var. Vurduğum skill'ler sekiyor bu adama ya. Heh, sekmedi ilk defa. Spike sekme. Heh, sonunda amına koyayım. Geber artık. Öl artık. Seni kesmeden hiç kimseyi kesmeyeceğim lan. Yalan potu boşa bastıracağım. Durun. Potu boşa bas. Basmıyor. Pot da basmıyor amına koyayım. Heh, şimdi bastı. Yüklen şimdi ölebilir. Kritik lazım ya. Dur. Dur ben o adamı keseceğim dur. Psikolojimizi bozdular. Öldürme sakın okçu, o adama dokunma. O benim. Hazır mısın ölmeye şimdi? Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Öldün. Kalk siktir git buradan. Sen geber. Hemen okçuya dönüyoruz. Sen de geber. Öldü bu da. Hemen soldaki mage'e dönüyoruz. Dönemeyiz. Hemen şuna bir yalan. Dur. Şuna bir yalan vuralım mı? 75 atalım. Ölür mü bu? Çok zor. Uçan spike at kaç. Ama 5 la okçular bana vuruyor. Al işte beyler, asas da vurdu. Öldük. Öldük öldük. Haydi ölme ölme ölme. Ya kalk siktire git buradan ya. Ya mele bana vuracak. Şu yanımdaki ormandaki mele vurmasa. Bak. Döndü mele, gördünüz mü? Kuruyan zehir atıyor. Şu ne oluyor anlamadım ya. Çok saçma şeyler oluyor chat. Saçma saçma şeyler oluyor. Al işte kuruyan durmuyor. <clears throat> Oğlum bir beni salın ya. Hemen bir durat alıyoruz. Beyler upgrade'e geçeceğiz az sonra. 9 şardı basıyoruz. Bugün bir 9 item daha basıyoruz yani. Şimdi beyler burada ne var? Burada bir bok yok. Bunlar beni Z'ye alıp lan kaçıyorlar. Sen geber. Lan Spike sekti, Allah belasını vermesin. Bu Spike sayesinde ölmeyebilir. Haydi Murat şunu kesersen var ya arkada iki kişi daha alırım. Bu ölmezse ben de öldüm. Hadi kes. Hemen sağdaki minor mu atıyorsun ona? Ok yedik.
Nasıl şişer sende var mı?
Yok. Beyler bunlar hala beni kovalıyor bir deliler arkadan. Ben de durmadan şu mage'e koşacağım. Bunu kesip öleceğim arkadan. Ice yiyeceğim çünkü. Sen geber. Oğlum bu nasıl mage'miş? Canı inmedi amına. Sana bir 75 karşıya geçecek. Geçemedi. Sana bir bıçak atsam ne olur acaba? Lan 9 tuş yok klavyede. Zınk.
Monkey PM atıyor. Chat sağdan kim düştü? Mesh düştü. Bunu kovalayan biri var mı? Yok. Bunu kovalayan kimse yok. Beyler şimdi ilerliyoruz. İlerliyoruz. Durmak yok amına koyayım. Sağdan asas geldi. Monkey. Bana artistik mi yapıyor? Bak. Şu an bu şeyin artistini yapıyor. Yani beni zor kesiyorsun. Ben kaçıyorum. Slide atıyorum. İzle o zaman şimdi. İzle o zaman Domenico kardeşini. İyi izle, tamam mı? İzle şimdi. İyi izle bak. Yalandan vur. Yalandan vur. Sana Domenico'nun gerçek yüzünü göstereyim. At slide'larını at. At. Slide benim işim amına koyayım. At. İzle şimdi. Ölüşünü izle. O slide'ı atamadan öleceksin. Şu an senin ekranında neler olduğunu biliyorum amına koyayım. Bak şimdi. İzleyin chat. Çara duracak, bu ölecek. İyi izliyoruz. İyi izliyoruz. Slide atan bir arkadaş. Bekle, hazır. Bekle, bir daha atacak. Bekle. Bak şimdi buna 2 atacağım. 2 atacağım buna, 2. Bu chat için gelsin. Yakalayamadık ki, bir yanaşsam yine slide atacak, uçacak. Yanaşamadık. Bir yanaşabilsek slide'ını bloklayacağım adamın. Bak şimdi. Ölüyorsun. Hazır ol. Hazır ol ölmeye. Hazır ol. Onun çarı duracak. Bak şimdi bak. İzleyin beyler. İyi izleyin. Ağaçların içine girme. Lütfen onu yapma. Bak şimdi bak. Sağa doğru slide atacak. Bak. İkinci slide'a bak ne olacak adam. İzleyin. Şimdi sana göstereceğim. Slide nasıl bloklanır onu göstereceğim tüm herkese. At slide önüme doğru. At. At. Öldün. Öldün. %90 öldün. %90 öldün moruk. Geber amına koyayım. Bay bay. Bay bay. Uğraştırdı bizi ama ya göt. Şurada bir adam vardı, şunu keseyim. Adama yetişemedim ki. Hiç yanaşmadı ki bana. Yolun yarısından çoğu adama yanaşmamla bitti amına koyayım. Gel lan buraya. Umursamaz adam. Hiç umursamıyor musun şu an? Arkandayım. Gel buraya umursamaz. Gel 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 gel. Beyler geliyor headshot. Ölmeyecek. Ölmeyecek. Soldan biri daha geldi hemen. Lan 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 bunlar parti.
Peki bir Disturbed'ten şarkımız yok mu?
Bir saniye, şarkı zamanı değil. 75 atmazsam öldüm. Of çok güzel, 75 okçu kesecek ama. Kestiler. Hadi bir aç lütfen, bir aç. Haydi. Şimdi beyler. Şimdi geliyor. Şarkıyı kendiniz açın. Şimdi ice yemezsem şov geliyor. Şarkıyı kendiniz açın. Şuradan hemen bir Domenico dönüşü beyler. Buna Domenico dönüşü diyorlar bu arada. Sen siktir olup gidiyorsun, tamam mı buradan? Senin benimle ne işin var? Şuradan şu üstüme koşan asas. Niye üstüme? Ulan oğlum çok saçma şeyler oluyor. Şuna bir uçan 72. Niye sekiyor bu skill'ler? Beyler orada iki parti okçu var. Şunu alalım hemen. La bu Price ne yapıyor burada? Kalk siktir git buradan.
Bu da öldü. Öldün öldün. Şimdi vurmayacağız. Şimdi geber amına. Uçan Spike. Uçan tors. Adam damage yemiyor chat. Şimdi soldaki okçu partiye girsem mi diye düşünüyorum. Oradan neler olabilir? Hesap yapıyorum. Oradan bir bok olmaz. <laughs> Yani benim kendi fikrim. Oradan bir bok olmaz. Ama deneyebiliriz. Oğlum o ne öyle? Bunlar nasıl bir şeymiş ya? Hakan itemleri hazırla, geliyorum. Beyler size o zaman oradan 2 kill alıp ölüyorum, tamam mı? Sizin için intihar ediyorum. 2 kill'lik bir intihar olacak bu. Alabileceğiz mi onu da bilmiyorum ama. Haydi bakalım balokların içinde oynayalım. Balokların içinde demeç yemeyelim. Oklar hepsi baloga değsin. Şuraya bir sız. Şunu bir hemen şu birinci kill. Gelecek bu kill sanırım. Has siktir, boku yedik. İşte şimdi boku yedik. İşte şimdi boku yedik. 75 bak şunun canı çok indi. Şunu keseceğiz. Balıkların içine giriyoruz. Bunlar hepsi taktik. Hemen dönüyoruz, şunu alıyoruz. Sen siktiri git. Hemen dönüyoruz. Sen siktiri git. Hemen dönüyoruz. Sen siktiri git. Hemen dönüyoruz. Devamı geliyor. Devamı geliyor. Bekleyin. Domenico kardeşiniz gaza geldi. Ya bu varyolar nereden geldi amına koyayım? Sen de geber. Selam, ben Domenico. Nasıl taktik? Baloga vuruyorlar, bana vuramıyorlar. <laughs> Şimdi tekrar gidiyoruz oraya. Bak geliyor, bak geliyor. Soldan gelen mesela Dolce Gabbana. Bunu siktir et. Şu price'ı hemen alalım. Buna yalandan vuruyoruz beyler. Hel attıracağız bir tur. Yalandan vur. Hele ihtiyacımız kalmadı. Bu adam öldü diyecektim ki kritik bug'a girmiş. Geber amına koyayım. Amına koyayım nasıl bir kolsuzsun. Bir tuşa basacağım basamadın ya. Hydra CP'siz mi vs atacağız? O biraz zor olacak ama. Az siktir ulan, tuş yok tuş. Aa bıçak değdi adama. Aa ben M20'si tuttu sandım. Bu oyunu sen oyna bro yazmış. Piriye salak mı lan hel atmıyor yazmış biri. İtemler hazırmış, şimdi upgrade'e geçeceğiz. Beyler şuradan Asas geliyor. Bu adamı kovalayan biri var. Ne haber moruk? He? Herkesin kaçacağı bir adam vardır. Gel buraya. Bak şu warrior bana mı geliyor? Şuna yalandan vuruyoruz beyler. Bunlar hepsi piçlikler. Şuna yalandan bir ezik. Bu adamın iki yiyecek potu. Şuna bir slide. Bak uçacağız buna. Onun ekranında beni görmeyecek bile. Hemen siktir olup gidiyoruz buradan. 500 kişi geliyor yukarıdan. Ama bir piçlik yapacağız chat. Şimdi bir piçlik yapacağız. Yoksa olmaz. Şu duvarın kenarına giriyoruz bak. Şuraya gir. Şuradan dön. Tak dexlere şu arkadakini bitir. Hemen sağdakine dön. Bunlar ortaya aldılar beni ama şunu bir de evet bu öldü. Öldü öldü bu. Haydi dön artık 72 lütfen dön. Dön artık piç 72 manamı çektiler. Buradan kurtulur muyum? Bence Domenico kurtulur. Aşağıdan ok fırlatmaz herhalde attı. Neyse biz siktir olup gidelim.